Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Legends of Speed oynuyoruz. Bugün e, çekiliş var bu videomuzda arkadaşlar. Ne çekilişi diye sorarsanız e, pet çekilişi yapacağım. Sizlere şu e, görmüş olduğunuz peti vereceğim. Ama bunu beş seviye yapayım ben. Bir dakika, mesela şunu bir on iki ip diyelim. Şunu alalım. Ben bunu yani seviyesini yükselteceğim. Çünkü siz birazcık zor yükseltirsiniz. Yani düşükseniz, seviyeniz falan düşükse. Ee, şimdi bu videomuzda arkadaşlar Legends of Speed'den bahsedeceğiz. Legends of Speed'e biz arkadaşlarla yani bayağıdır oynuyoruz. Talha var, Berke var. Biz zaten bu oyundaydık full. Benim arkadaşlarım da hani beş milyona yakın bir şeydeydi, level level diyorum ya, steps'teydi. Onu da geçmiş olabilirler, bilmiyorum. Ee, biz bu oyunu oynamayalı bir iki üç ay oldu gençler. Niye oynamıyoruz? Biz Roblox'a girmiyoruz çünkü sürekli P U B G'de takılıyoruz. Ee, hani herkesle oynuyoruz ama yani bazen aramızda da kırgınlıklar oluyor gençler. Hani küslük oluyor aramızda yani. O yüzden hani şununla video gelmiyor falan derseniz bilin ki küsüz yani. Ama yani bilmiyorum. Şimdi biz Legends of Speed'i bayağıdır oynuyorduk. Çünkü yani bu kadar gelişmemizin sebebi oyun çok güzel yani. Hemen on level yapalım hatta. Şöyle yarışlara da girelim. Şimdi ee, Zula videosu gelecek arkadaşlar. Brawl Stars videosu biraz zor gibi. E, çünkü bilgisayardan e, Brawl Stars çekilemiyor. Yani çekiliyor ama e, BlueStacks'ten kasıyor arkadaşlar. Yani niye kasıyor onu da bilmiyorum. Orada ne biçim yarıştı lan bu? Yanlışlıkla düştüm. Yoksa ben birinciyim bakın. yedi nokta üç milyon diyor. Şimdi petimiz kaç level? beş. Tamam. Ben bunu bir ona falan yaparım ya. Video boyunca şunlardan atlayacağız ve ben size bu taktiği söyleyeyim. Ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya gelenler ilk önce şunu alacaksınız. Yani lan bug oldu, ne biçim zıpladık ya. İlk önce bundan alıyorsunuz veya öbüründen alıyorsunuz. Ve buna gidiyorsunuz onun süresi dolana kadar. Bunun süresi dolana kadar öbürüne gidiyorsunuz. Böyle böyle çok güzel gelişirsiniz. Yani altı saniye falan bunu beklemektense yani. Yani bu çok fazla karlı gençler.
Hani bayağı hızlı yaparsanız yani sürelerini <laughs> biraz beklemeniz lazım. yedi oldu bu sefer. Hadi bir yapalım şu yarışı. yüz kırk üç tane yarış tamamlamışım arkadaşlar. Ee, bin beş yüz yetmiş üç kere de o atladığım şunlar var ya gençler. Bunlardan atlamışım. Hop. Finish quantum hocam. <laughs> Şimdi ne? Laz ve Muto. Kardeşim. Ya vermek isterdim pet ama şu an veremem. Şimdi e, bu peti ben e, videodan sonra da çalışırım. Yani videoda on level olmazsa videodan sonra on level yaparım bu peti. Ve sizlere veririm. Şimdi çekilişimize nasıl katılacaksınız? Onu söyleyeyim hemen. Ee, çekilişe kanalıma abone olarak ve e, tabii ki videoyu beğenerek ve oyuncu bro X X e, Instagram adresinden beni takip ederekten e, katılabilirsiniz. Onu da söyleyeyim yani. Hemen şu elmasları da toplayalım. Bir tane pet sandığı açalım. Belki güzel bir şey çıkar, onu da veririz. yedi K oldu. Şöyle hiç elmas da yok ki. Neyse biz elmas boş verelim. Bu arada Vehicle Simulator de gelecek. Türkçe olarak diye bir oyun var. Vehicle Simulator Türkçe olarak. Yani oyun Türkçe arkadaşlar. Değil de ben bunu niye alamadım ya? Lan alsana oğlum. Hah. sekiz level oldu. Bu arada kanalımız on abone oldu arkadaşlar. Zaten on abone özel çekiliş. Lan oğlum. Şimdilik şöyle şunları alalım. Bu arada ben rebirth yapmaya kaç level var? yüz yetmiş beş level. beş tane rebirth yaptım sanırsam, aynen.
Bu arada arkadaşlar şu görmüş olduğunuz çöl haritasına gidebiliyorum ama yani oraya en az yani şöyle on beş yirmi milyon steps lazım. Yani bayağı bir rebirth yapmanız lazım yani. Ee, çünkü orada kırk milyonluk adamlar falan var. Hani amacımız birincilik değil zaten. Ama yani şöyle bir şey var. Orada yarışa katılırsam mesela çok az, ee, nadir yani kazanabilirsiniz. Çünkü orada hep otuz kırk milyonluk adamlar var. Ama ben oraya gidip de yarışa katılırsam tabi ne yapıyorum? Orada bir beş binlik stepsler var. Onlardan birazcık otlanıyorum yani. otuz k otuz k veriyor yani. Bence çok iyi bir steps. Ya o değil de ben Roblox niye donuyor ya? Trafiklerden mi acaba? <clears throat> Değil mi? Bir şey de açık değil ki oğlum. Allah Allah. <clears throat> Neyse. Bilen varsa arkadaşlar yoruma yazabilir mi? Tamam. on level yaptık petimizi. Şu an yüz elli dört steps, doksan beşte games verecek yani fazladan. Benimkiler böyle. Dur. Şöyle hemen <clears throat> takalım bunu. Zaten siz buraya hani bu peti aldıktan sonra bayağı bir gelişeceksiniz. on rebirth mi? Oha. Orada da herhalde kırk elli milyonluk adamlar vardır. yüz milyonluk falan. <clears throat> Bu arada Roblox'ta önerdiğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Bak şimdi donmanın da. Drop giriyor oyuna ya niyeyse. Vıt vıt. <clears throat> Daha niye bunları alıyorsam elmas alayım. Bir K'ya yakın veriyor arkadaşlar elmas tane. Rebirth yapınca mesela kırk iki K veriyor. Ama kırk iki K'yı biriktirin bence, yani direkt pet açmayın. Çünkü bakın ben mesela buradan en güzelini çıkarttım. yüzde onluğu çıkarttım sizlere. Yani o da sizin şansınıza zaten. Ee, yani o vereceğim kişi yani rebirth böyle, e, fazla rebirth yapınca pet açmasın bence yani. Çünkü bu pet ona bayağı yeter. Oyuna yeni başladıysa. Yani çok güzel gelişir.
Bakın mesela şuradan da en güzelini çıkarttım mı lan acaba? Dur bakayım. Benimki neymiş? on ikiye. bir K steps. Adventure. O zaman bir tane açalım. Dur. Şunu sat. Epic verdi olsun. Şöyle hemen yarışa da girelim. O sekiz yüz altmış elmas kalmış. Lan ne güzel şeyler oluyor. sekiz yüz elmas şey sekiz yüz altmış elmas kalmış. <laughs> Yollardan lan elmasları da alayım dedim de alamadım ya. Bu ne ya? Çok fena kasıyor. Neyse. Şimdi isterseniz bir de çöl haritasına gidelim. Orada videomuzu sonlandıralım. Göstereyim yani. Dur yanlışlıkla şey yaptık. <clears throat> Tıt tıt. Aha. Şansa bak gençler. En fazla steps olan benim. Güzel. Ben burada bir yarışa katılırım o zaman. Yani normalde arkadaşlar burada yani en az yani en az otuz milyon falan oluyordu. Garip yani. Bu da videonun şansını herhalde. <clears throat> Evet, şu an güzel gidiyoruz. Acaba bitirince kaç lira veriyor? Oo, az kalmış bitmeye.
Ya hayır ya. Hadi birinciyim. Kaç lira? E ben beş yüz Games'i diğer yarıştan da alıyorum. <laughs> Bu ne ya? O değil de bir dakika. Benim Trails'im var mı? E buradan niye iki yüz veriyor? Ya iki yüz vermiyormuş, pardon. iki yüz verince bakın burası üst dokuz yüz olacak ama bayağı bir artıyor. Niye iki yüz gösteriyor acaba? Bakın görüyor musunuz? yedi yüz K artıyor. Neyse, videomuzun burada sonuna gelelim. Dediğim gibi bu on level yaptığım pet'i size vereceğim. Ee, bence kaçırmayın derim. Hatta dur, ismini de değiştirelim. Küçük büyük harf yok mu? Varmış. Oyuncu Büro Pets. Evet. <laughs> Hatta şöyle yapalım. Aynen. Ha, olmuyor. Bir harf daha sığmıyormuş. Tamam. Confirm. Tamam. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi çekilişe katılmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz lazım. Yoksa yani geçersiz oluyor. Instagram'dan da takip etmeniz lazım. Ee, kazananı Instagram'dan açıklayacağım. Ee, bu videonun yorumlarına Instagram adresinizi bırakın ve katılıyorum yazın. Bu kadar yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bay bay.